Casa, deixou de rodar, foi pegar, se não bater vai pagar. Charles do Bronx, Charles do Bronx, é do Brasil, vai pegar, vai pegar. Charles, Charles do Bronx.
Evet, işimi hallettim sayılır. Şimdi eve gideceğim. Spor çantamı koyacağım. Spora gideceğim. Ondan sonrasına bakarız. Bakarız. Neler yapacağız, ne edeceğiz bakarız. Şuradaki kurum Finanzamt'a gittim işte. Evde görüşürüz. Bir kahve. Evet abi, bahçemizde güzelce kahvemizi falan içtik. Şimdi antrenmana gidiyorum. Neden iki ceket var? Kardiyo. Müthiş bir antrenmandı. Bitti. Ay ay. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemeğimizi yiyelim güzelce. Mikrofonu takmadım, evet. Bir sağa baksanız araba geliyor mu ya? Araba gelirse söyleyin ama, tamam mı? Ya niye söylemediniz ki? Acıktım, acıktım. Çok acıktım. Çok fazla acıktım. Mikrofonum falan takılı değil. O kadar acıktım. Muazzam acıktım ya. Ay ay, o zaman biraz sinematik. Şöyle geçiş. Ya nereden geldin de önümüze geçtin çöp kamyonu gibi ya. Ya nereden geldin ya? Hayatımda bu virajı dönmekten daha keyifli hiçbir şey yapmadım ya araba sürme aktivitesi olarak. Gerçekten böyle yuhuu. Hop trafik. Ne oldu yine? Ne yaptı? Malın biri yağım falan mı sızdı yola? Ne oldu? Polis falan mı çeviriyor önde ya? Polis çeviriyor diye kamerayı şimdi kapatıp kenara koyacağım ya. Şuradan da keşke biraz görünse de hiçbir şey görünmez yani. Çalı çırpı.
Ah Almanya, ah Almanya, ah yirmi beş bin nüfus Kalf, yirmi beş bin nüfus ve trafik. yirmi beş bin nüfusta trafik. Çok büyük rezillik, İnanılmaz bir rezillik ya. Hala bekliyorum biliyor musunuz? Bak hala bekliyorum ya. Mesela Türkiye'de olsam ne yapardım? Bak şimdi. Şurada karşı şimdi sol taraf sol şerit ya. Sola geçerdim. Dümdüz de ondan sonra sağa kır anasını satayım değil mi? Aynen. Hı hı, aynen. Burada yap bak ne oluyor. Burada bir yap. Var ya. Uuu. Biri gelsin plakanı versin. Mokoko. Arabayı direkt Kaufland'a koyacağım. Hiç uğraşmayacağım ya. Ay ay ay. Almanya aynen kanka, yeşillik şöyle böyle uçuyor kaçıyor falan. Doğru mu? Doğru evet. Ama kasaba için <laughs> geçerli değil hocam. Şehir hayatı için geçerli. Yani <laughs> nasıl desem nasıl desem. Şehirde kiralar oldukça maliyetli. Gerçekten kolay olmaz yani şehir yaşamı. Düşünüyorum da bir artı sıfır bir ev olsa şehir merkezinin göbeğinde, balkonun yok. Evin küçük. Tek başına yaşayacaksan katlanırsın lan, dersin ki sıçayım bahçesine, işte ne bileyim balkonuna, osuna busuna, şehir merkezindeyim. Ama Türkiye'den buraya geleceksen eğer, zaten diplomaların falan bir Alman'a kıyasla zaten hani şey oluyorsun. Bir tık alttan oluyorsun. Hani her ne kadar mesela şey belgesi de olsa, e, ne denir ona işte, noterden imzalı belgen falan da olsa, apostil gibi böyle şey işte geçerlidir gibisinden. Adam kendi e, şeyini almak ister yani. Vatandaşına öncelik tanır yani. Bu klasik, bu böyle yani. Her şeyi göz önünde bulundurursan yani buraya yeni gelecek bir insanın şehire yakın bir kasabada yaşaması en iyi sonuç olur ama eğer a, Türkiye'de büyük bir şehirde yaşamışsa gerçekten zorlanır yani. Kolay olmaz. Adaptasyon sürecini sağlam bir mentalle iyi idare etmesi gerekir yani. Şimdi Kaufland'a geldim. Kaufland'ın otoparkı. Bakalım boş yer var mı? Yok. Hop, boş yer bulduk. Sağ boş mu? Boş. Bingo. Hava bayağı esiyormuş. Bayağı bayağı. Ama neyse ki bu var. <laughs> Hadi gidelim. Nereden geliyor?
Sanıyorum ki Calw'in tek YouTuber'ı benim. Şu an sanıyorum ki Calw'in tek YouTuber'ı benim. Eline kamerayla bunca zaman kimseyi görmedim. <laughs> Şimdi arkadaşlar Calver Pizza Kebap House'dayız. Burası Ayşe ablanın mekanı. Ben buraya kendimi bildim bileli geliyorum. Bizzati olarak döner yemeye geliyorum. Ailecek de birbirimizi severiz, sayarız. Gerçekten çok iyi insanlar, burada çalışan insanlar ve uzun süredir burada yediğim için de bana karşı hep bir torpil oluyor. Bayağı bir torpil oluyor. Ve gerçekten döneri de çok lezzetli. Şimdi Alman döneri biliyorsunuz çok saçma sapan şeyler koyuluyor benim gözümde. Ben buna saygı duymuyorum. Yoğurt sosları güzel. Beyaz sosları var böyle, yoğurt sos diye geçiyor. Gerçekten bu benim hoşuma gidiyor. Onun dışında içerisine bir de domates koyduruyorum. Bir de bazen ekstra olarak patates kızartması tercih ediyorum. Hoşuma gidiyor. Ekmek de çok hoş olmuyor. Benim tercihim genelde lavaş oluyor. Burada da lavaşa yufka deniliyor. Şimdi gelsin gösteririm size. Buradayım, beni algıla. Heh. Muazzam. Oh, bitti. Döner mi bitti, ben mi bittim? Bunu yorumlara yazın. Hava bayağı bozdu. Eve gideyim. Vloga da artık kaldığımız yerden devam ederiz. Almanya'da ne yapılır? Araba yıkanır. <laughs> Eve gideceğim. Bu arabayı bırakacağım. Bizim büyüğü alacağım. Hava da güzel zaten. Birkaç gün boyunca yağış falan yok yani. En azından bir beş altı gün için. O yüzden araba yıkamak mantıklı. Çünkü arabada... A- araba yıkamak terapidir ya. Hadi. Geldim ama sıra var. Şöyle göstereyim. Oh, evet abi, iç dış güzelce yıkadık. Pırıl pırıl oldu araba. Olduğu kadar. Bir şeyler atıştırmaya gidiyorum. Ondan sonra da artık eve geçeriz yani. Hallo. Hallo, ich hatte einen Code. eins drei neun eins bitte. Danke sehr. Ciao.
<clears throat> Şimdi üstümüzdekini dışarı döküp bunu da çöpe atalım ve gelelim. <coughs> Yani ben gideyim geleyim. Siz orada durun, ben onu keseyim sonra. <coughs> Evet arkadaşlar, o zaman huh, izlediğiniz için herkese <clears throat> teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz falan filan, tamam, okey. Şimdi daha önemli bir şeye geldik. Buradan sevgili Mayıs'tan sonra ailesinin Kamer abi, Meltem abla ve Sofiş, üçünüzün de doğum gününü ayrı ayrı kutluyorum. Bunu bir videoda sürpriz içinde yapmak istedim. Özelden biliyorsunuz her yıl size ararım ederim falan filan. Bu sefer biraz farklı olsun istedim. Şimdi gecikmeli de olmuyor şimdi. Birininki dündü falan, işte birininki daha önceydi, birininki biraz daha sonra falan. Tam o araya denk geliyor tarih. Pazar atıyorum ya videoyu. Kaçı oluyor attığımda? on ikisi falan mı oluyor? Bugün onu on biri. Aynen, tam ortalamış oluyoruz yani her şeyi. Buradan hepinize mutlu yıllar diliyorum. Umarım dilediğiniz her şey gerçekleşir. Buradan hepinizi kocaman kocaman öpüyorum efendim. Mayıs'tan sonra kanalına da abone olmayı unutmayın. Mayıs'tan sonra. Efendim bir sonraki videomu belirlemek istiyorsanız yoruma yazın. Eğer hoşuma giderse bunu yaparım. Kendinize hepiniz iyi bakın ve hoşça kalın diyorum efendim. O G out.